Abdeste ayaklarımızı meshetmemiz caiz midir? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Abdestin farzlarını Allah Azze ve Celle bizlere Maide suresinin 6. ayeti kerimesinde bildirmiştir. Bu ayette şöyledir. Ya eyyühellezine amenu izâ kumtum ile's-salati fagsilû vucuhakum ve eydiyekum ilel merâfiqi vemsahû bi ru'usikum ve erculekum ilel ka'beyn. Bizim bu okumuş olduğumuz İmam Asım'ın Hafs rivayetidir ve manası şöyledir. Ey iman edenler! Namaz için kalktığınız vakitte yüzünüzü ve ellerinizi dirseklerinize kadar yıkayın. Başınızı meshedin ve ayaklarınızı topuklarınıza kadar yıkayın. Biz bu şekilde mana veriyoruz çünkü ayet-i kerimede geçen ayaklar yani erculekum lafzı nasb olarak zikredilmiştir ve fagsilû vucuhekum'daki yüzler üzerine atıftır. Bundan dolayı manası ayaklarınızı yıkayın şeklindedir. Bu rivayete göre ayakların meshedilmesi caiz değildir, söz konusu dahi değildir. Peki hocam, bu ayeti kerimede ayaklar lafzı farklı mütevatir kıraatlerde erculikum olarak zikredilmiyor mu? Evet, zikrediliyor. Buradaki erculekum lafzı İmam Asım'ın Hafs rivayetinde, Nafi, Kisai ve İbn Amir rivayetlerinde nasb olarak erculekum olarak yıkama üzerine atfedilmiştir. Ancak Ebu Amr, Hamza rivayetlerinde ve İmam Asım'ın Şube rivayetinde mecrur olarak yani erculikum olarak zikredilmiştir. Peki bu ayetlerde erculikum olarak zikredildiğinden dolayı manası başınızı ve ayaklarınızı meshedin şeklinde olmaz mı? Bu manayı vermiyoruz ve her kıraatte de yani mütevatir kıraatlerin tamamında da ayakların manasının yıkamak üzerine hamledildiğini söylüyoruz. Bunun sebebi ise Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hayatında hiçbir zaman ayakları üzerine meshederek abdest almamıştır. Eğer bu davranış yani abdestte ayakları meshetmek farz değil, en azından caiz bile olsaydı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu ifade etmek, bunu anlatmak için amelinde birkaç defa da olsa ayaklarını meshederdi ve yıkamayı terk ederdi diyoruz. Bununla beraber bu hüküm icma ile sabittir. Ashab-ı kiram bunu kabul etmemiştir, bu şekilde amel etmemiştir. Ve bununla birlikte ayakların meshinin caiz olmadığını, yıkamanın farz olduğuna bir delilde Peygamber Efendimiz ashab-ı kiramdan birkaç kişinin yorgunluktan dolayı ayaklarını düzgünce yıkamayıp meshettiklerini görünce veylun lil a'qabi minen nar, veylun lil a'qabi minen nar. Bir rivayette iki kere veyahut da üç kere bunu Peygamber Efendimiz tekrarlamıştır. Manası ise vay ateşten olan ökçelerin haline, vay ateşten olan ökçelerin haline.
Bu rivayetten dolayı hem de Peygamber Efendimizin ameli ve ashab-ı kiramın icmasından dolayı diyoruz ki mütevatir rivayetlerde ercul lafzı cer olarak da zikredilmiş olsa fark etmez. Her halükarda bu ayeti kerimedeki ayaklar mesh etmek üzerine manası hamledilemez. Bu caiz değildir. Çünkü Peygamber Efendimizin amelinde, hayatında, sözünde, sünnetinde bunun yeri yoktur. Bu sebepten ötürü kısaca diyoruz ki bir kimsenin abdeste ayakları üzerine mesh etmesi caiz değildir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.